Bugün Yarbay Ali Tatar'ı 16 yıl sonra bir kez daha anıyoruz. 16 yıl önce siyasi iktidarın arkasında durup yol verdiği FETÖ'nün ülkemizde yarattığı baskı, sindirme ve hukuksuzluk sürecine karşı Yarbay Ali Tatar isyan ateşini kendi bedeniyle ateşledi. Cumhuriyeti ve onu her türlü tehlikeye karşı korumak üzere kurulmuş olan Türk ordusunu dönüştürmek için başlatılan saldırılar karşısında gereken direnci göstermeyenlerin sessizliğine ve eyyamcılığına isyanıyla cevap verdi. İdareci maslahatçıların gelip geçici olarak gördükleri öncelikle kendilerini kurtarmanın, makamlarını, statülerini kaybetmeme kaygısını vatan kaygısının önüne koyanların faydasız kuru gürültülerine karşı son mektubunda böyle giderseniz ne yönetecek bir ordu ne yaşayacak bir cumhuriyet bulacaksınız diyerek cevap vermişti. Medya üzerinde yürütülen psikolojik savaş yöntemleriyle neye inanacağını, kime güveneceğini şaşırmış olan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarını olağan dışı bir çıkışla uyarmak için canını ortaya koymuştu. Onu durdurmaya, ikna etmeye, yolundan döndürmeye gücümüz yetmedi, naçar kaldık. Sözümüz kifayetsiz kaldı. Ali bizi bırakıp kendi yoluna yürüdü. Gözümüzde iki damla yaş, avucumuzda ellerinin sıcaklığı yerine hüzün kaldı. Onun ardından yapabileceğimiz tek bir şey kalmıştı, o da isyanını memleketin dört bir köşesine haykırmak ve mücadelesini bıraktığı yerden devam ettirmek. Bunu ne kadar başardık, ne kadar yol aldık, geriye dönüp bakmıyorum. Zira insan ömrü kısa ve zaman su gibi akıyor. Boşa harcayacak, kimseyle nafile kavgaya ayıracak zaman yok. Daha nereye ulaşabiliriz, kime anlatabiliriz, nasıl yaşatabiliriz kaygısını her şeyin önüne koyduk ve yüzümüzle, gözümüzle, her şeyiyle onun arkasındayız. Değerli dostlar, 16 yıldır bizimle birlikte oluyorsunuz ve bizlerin yalnız olmadığımızı bize hissettiriyorsunuz. Yarbay Ali Tatar'ın makamını sizlerle birlikte umudun, isyanın, zulme karşı mücadelenin bir platformu haline getirdik. Burayı sadece Yarbay Ali Tatar'ı anmanın değil, ülkemizde yaşanan bütün haksızlıkların, hukuksuzlukların konuşulduğu, daha da önemlisi şehit verdiğimiz bütün canlarımızı andığımız bir anma mekanı haline getirdik.
Tekrar yaşanmaması için mücadele ettiklerimiz adına Yarbay Ali Tatar'ın makamı aynı zamanda bu ülkenin hafıza mekanlarından birisi olmuştur. Değerli dostlar, 16 yıl önce hukuksuzluklar silsilesi sonucunda kaybettiğimiz Yarbay Ali Tatar'ı anarken o günden bugüne hukuksuzluğun, adaletsizliğin azalması şöyle dursun, daha da katmerlendiğine şahit oluyoruz. İlk yıllarda hukuk mağdurlarına ulaşmak, onlarla tanışmak hem acıları hem de mücadele pratiklerimizi paylaşmak daha kolaydı. Yıllar içinde bu hızla zorlaştı. Neden diye dönüp baktığımızda ülkemizde insanların hak arayışlarının özgürce kendilerini ifade etmelerinin, acılarını haykırmalarının ve adalet taleplerinin baskılandığını, engellendiğini görüyoruz. Özellikle FETÖ'nün 15 Temmuz darbe girişimi ve sonrasında yaşanan rejim değişikliği ve ülkemizde ekonomiden sağlığa, eğitimden sanata her şey kötüye giderken demokratik hak ve özgürlüklerin kısıtlanmasına tanık olduk. Siyasi iktidar en küçük bir tepkiye, muhalefete tahammül göstermiyor. Sivil toplum örgütlerinden sendikalara, gazetecilerden medya kurumlarına kadar her alanda muhalif her söylem önce kolluk tarafından yaka paça engellenir, sonra ceza kovuşturmalarına konu edilir hale geldi. Siyasi iktidarın sevmediği ama halkın özgür iradesiyle seçilen belediye başkanlarından tutun siyasetçilere, gazetecilere, bu kadar da olmaz diye ses yükselten sıradan insanlara yine Silivri zindanları adres oluyor. Anayasanın, hukuk ve adaletin hiçe sayıldığı, yargının tamamen siyasi iradenin kontrolüne girdiği, adalete güvenin Cumhuriyet tarihindeki en düşük seviyeye indiği günlerden geçerken bu ülkenin Adalet Bakanı ikide bir Türkiye bir hukuk devletidir sözünü tekrar ediyor. Madem ki öyle, ki buna inanmayı canı yürekten isteriz. Fakat neden biz 16 yıldır gerçek anlamda adalete ulaşamıyoruz? Neden bu ülkenin medyasında her gün adalet arayan insanların çığlıkları yükseliyor? Neden bu ülkede hiç kimse huzurlu değil ve kendini güvende hissetmiyor? Sokaklarımız neden bu kadar güvensiz? Neden mahallelerde, sokaklarda uyuşturucu çeteleri cirit atıyor?
Örneğin neden gül yüzlü bebelerini güpegündüz sokak çetelerine kurban verip üstüne üstlük tehditlere maruz kalan Minguzzi ailesi ancak Sedat Peker sahip çıkınca rahatlayabiliyor? Devlet nerede? Adalet mülkün temeli mi hala? Hukukun üstünlüğünün olduğu, herkesin adalete eşit bir şekilde ulaşabildiği, mahkemelerin hiçbir müdahaleye kulak asmadığı bir ülkede bu sorular sorulmaz elbette. Ama maalesef her gün birileri bu soruları kendilerine sormak durumunda kalıyor. Tüm hukuksuzluklar yaşanmaya devam ederken, anayasa, demokrasi ayaklar altına alınmışken siyasi iktidar ülkemizde 40 yıldır devam eden ve binlerce insanımızın canına mal olan büyük bir sorunu çözme iddiasıyla bir süreç başlattı. Hepimiz elbette ki barış ve huzur istiyoruz. Ülkemizin ekonomik kaynaklarının savaşa, çatışmaya değil, kendi insanımızın refahı için kullanılmasını istiyoruz. Ama ne üniter yapımızın ne de suç ve ceza dengesinin yok edilmesine gönlümüz razı değil. Yıllarca kayıplarının yasını tutan şehit ailelerinin acılarını yok sayamazsınız. Bu nedenle İmralı yolcularına soruyorum. Kaç şehit ailesini ziyaret edip rızalık istediniz? Gönüllerini aldınız. Önce ateşin düştüğü yeri, yanan yürekleri soğutmanız gerekmiyor mu? Üstelik bu ülkede hukukun üstünlüğü, yargı bağımsızlığı yoksa, adalet yerini bulmuyorsa böyle yakıcı bir sorunun çözülebileceğine kimi inandıracaksınız? Toplumun bir yarısının nefesini kesmeye çalışırken diğer yarısıyla nasıl barışacaksınız? Şayet samimiyseniz öncelikle toplumsal mutabakat aramak zorundasınız. Değerli dostlar, ülkemizde kangrenleşen bunca sorun hepimizin canını sıkıyor. Çocuklarımızın umutsuzluğu bizleri derin endişelere sevk ediyor. Ancak ne olursa olsun çocuklarımızın, gençlerimizin hatırına gelecek günlere olan umudumuzu korumak zorundayız. Derdimizin dermanı yine bizim elimizdedir. Hukuksuzlukların, adaletsizliklerin çözümünü sadece siyasetçilere havale edemeyiz. Zira onlara yetki veren bizleriz. Yeri ve zamanı geldiğinde irademizi doğru yönde kullanmıyorsak bunun vebali sadece siyasetçilerde olamaz. Hepimiz sorumluyuz. Hayatın her alanında bu sorumlulukla hareket etmek Ve kaderimize el koymak zorundayız. Unutmayalım, hiçbir güç halkın örgütlü gücünden daha güçlü değildir. İşte bu nedenledir ki herkes için hukuk, ülkemiz için demokrasi talebimizi bir kez daha tekrar ediyoruz ve bu talebimizden asla vazgeçmeyeceğimizin altını çiziyoruz. Hepinize buraya kadar geldiğiniz için çok çok teşekkür ederim.
Evet, Ahmet Tatar'a teşekkür ediyoruz. Yarbayımızın eşi Nilüfer Tatar konuşmasını yapmak üzere buraya davet ediyoruz.
Evet, 16 yıl oldu. 16 yıl sonra yine aynı yerdeyiz, aynı noktadayız. Değişen bir şey var mı? Hayır, yok. Değişen bir şey yok. Hepimizi nefessiz bırakan bu hukuksuzluk yine devam ediyor. Aynı şekilde ekmek gibi, su gibi, hava gibi ihtiyacımız olan hukuk hala yerlerde ve hala hukuku arıyor durumdayız. Benim öfkem bitmedi, bitmiyor da. Biraz düzeliyor dediğimiz noktada başka olaylar yaşamaya başlıyoruz ve aynı döngü tekrar tekrar devam ediyor. Ali 16 yıl önce dikkat çekmek için, bu hukuksuzluğa dikkat çekmek için hayatına son verdi. Ama geldiğimiz noktada hala bir şeylerin değişmediğini görüyoruz. Bizim üzerimize düşen bir görev var. Ali'nin bize bıraktığı bir vasiyet, miras var. Bu hukuksuzluğu sonuna kadar her platformda anlatın dedi. Anlatın ki ben boşu boşuna ölmüş olmayayım dedi. Bizim de üzerimize düşen buydu. Hepinize çok
Saygılar sunuyorum.
Değerli dostlar, Ali Tatar'ın değerli ailesi, saygıdeğer basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. 16. yılında Ali Tatar'ın şehadetinin, Deniz Yarbay Ali Tatar'ın şehadetinin 16. yılında bir aradayız. Sayın Genel Başkanımız bugün Edirne'de mitingimiz var. Dolayısıyla kendisi de selamlarını iletti. Zaten Ankara'da olsaydı mutlaka burada olurdu biliyorsunuz. Olabildiği her zaman Ali Tatar'ın anmasına gelen bir insan. Cezaevinde kumpas mağdurlarını hiçbir zaman yalnız bırakmamış bir genel başkanımız var. Ali Tatar sembol bir isim hepimiz için. Yani Ali Tatar şehit Deniz Yarbay, vatan için, Cumhuriyet'in ilke ve değerleri için, bu vatanın birliği, bütünlüğü için hayatına son vermiş bir insan. Dolayısıyla hepimiz için sembol bir isim. 16 yıldır da o sembol olmaya devam ediyor bizim açımızdan. Yolumuzu aydınlatıyor. Gençler devrim şehidi ölümsüzdür demiş. Evet, Mustafa Kemal Atatürk'ün devriminin şehididir. Ali Tatar ölümsüzdür. Şair şöyle diyor, bir insan ne zaman ölür? Sonra yanıtlıyor, ismi son kez anıldığında. İsmi hep anılmaya devam edecek Ali Tatar bizim için. Bugün de içinde yaşadığımız koşullarda 16 yıl önce onun yaşadığından farklı koşullar yaşamıyoruz.
O gün birileri kendini muktedir kabul ediyordu. Her şeyin üstünde, devlete hakim, her şeyi yapabileceklerini düşünüyorlardı. Rejimi değiştirebileceklerini düşünüyorlardı. Bugün aynı şeyi bir başka şekilde yine yaşıyoruz. Yine hukuk devleti yok, yine yargının bağımsızlığı yok. Yine kendini muktedir gören savcılar var. Her şeyi yapabileceğini düşünen savcılar var. Ama bilsinler ki burası Türkiye Cumhuriyeti. Bir Ali Tatar hayatına son verdi ama binlerce Ali Tatar var, milyonlarca Ali Tatar var. Anısı önünde saygıyla eğiliyoruz.
Belası. Beni terk eyledi çeşmim cilası, can kuşu kafesten uçtu gidiyor yanandır. Kupa medet ya Ali ya Ali, yetiş ya Ali ya Ali.